Sayın Büyükelçimiz e, ve aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'ndeki Başkan Vekilliği görevinde Türkiye'mizin anayasal demokrasisine e, büyük katkılarda bulunmuş olan e, Sayın Osman Paksüt'e e, ve e, aynı zamanda e, Sayın Profesör Doktor Kemal Üçüncü'ye de selam ve saygılarımı buradan sunuyorum. E, size de çok teşekkür ederim ve e, Türkiye Gençlik Birliği'nin değerli yöneticilerine seslenmekten çok mutluyum. Şimdi değerli arkadaşlar, ben pratik son yaşadığımız bir olaydan, anlamlı bir olaydan söze girmek istiyorum. Şu Alman fırkateyninin bir ticaret gemimize silahla, silahlı zorbalıkla çıkması olayı. Bunu ben basit bir denizlerde olan bir kaza gibi görmüyorum. Bunun ciddi ve anlamı olan, Türkiye'nin geleceği açısından da işaretler taşıyan bir olay olduğunu ve konumuzda da çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir kere o gemideki manzara çok önemli. Bizim Avrupa Birliği'ndeki yaşayacağımız veya da Avrupa Birliği ile ilişkilerde bize işaret veren bir manzara. Silah dayatılan kaptanımız ve oradaki geminin mürettebatı ellerini havaya kaldırmak durumunda kaldılar. İşte bizim Avrupa ile ilişkilerimizin manzarası bu. Zaten ada üye yapıldığımız zaman çizilen karikatürler, yazılan yazılara da baktığımız zaman yani Türkiye'nin Avrupa kapısına bağlandığı ve orada kontrol altına alındığı, ne kapıdan içeri girmesine izin verildiği ne de e, kaçmasına izin verileceği şeklinde yorumlar yapılmıştı. E, ama tabii bu yorumlardan e, ikincisi tutmadı. Türkiye, e, Avrupa Birliği ve Atlantik sisteminin, özellikle Amerika'nın daha doğrusu e, denetiminden çıktı ve zincirlerini kopararak Asya'da konumlanmaya başladı. Bu önemli bir süreç. E, yani bizim bin dokuz yüz kırk beşte başlayan e, Atlantik sistemine bağlanmamızla bugünlere gelen ve ekonomimizin batmasına ve vatanımızın da bölünme tehditleriyle karşılaşmasına yol açan süreç kırk beşten bu yana yetmiş beş yıl oluyor. Bir anlamda bunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Böyle bir dönem çok ciddi bir dönem. Neden ciddi? Çünkü Türkiye'nin bu şekilde Asya'da mevzilenmesi dünya dengelerini etkilemektedir ve tabii bu Atlantik sistemi içinde bir alarm oluyor ve o bakımdan tehditleri de ciddi hale getiriyor. Bu fırkateyn olayı da bu tehditlerde silahlı bir takım uygulamaların başlangıcı olarak görülebilir. Çünkü çok tasarlanmış bir olay, bir Alman fırkateyni kullanılıyor. Yani Türkiye ile Almanya'nın da arasını bozacak böyle bir hinoğlu hinlik var olayda. İkincisi, Bir Roma, Roma'dan NATO komutanlığı, İtalyan komutan tarafından yönetilen bir harekat ve kaptan da Yunan. Yani her şey çok iyi planlanmış, tasarlanmış ve ben bunun burada kalmayacağı kanısındayım. Nitekim kalmadı. Birkaç gün önce de Hafter'in bizim yine bir ticaret gemimize bazı uygulamalarda bulunduğunu Libya açıklarında görüyoruz. Tabii bu silahlı uygulamalar bir planı bize hatırlatıyor. O Biden'ın Tayyip Erdoğan'ı devirme planını hatırlatıyor. Tayyip Erdoğan'ın içeride bir takım kargaşalıklar yaratılıp sokak hareketleriyle falan devrilmesi veya darbeyle devrilmesi senaryoları pek gerçekçi değil. Ama Doğu Akdeniz Türkiye'nin yumuşak karnı olarak görülebilir. Onu biraz sonra açıklayacağım. Ve tabii Türkiye ekonomisinin de ciddi problemlerle karşı, karşı karşıya olduğunu ve bunun bayağı stratejik önemi olduğunu da hepimiz saptayabiliyoruz. Şimdi bu silahlı uygulamalar ne gibi sonuçlar doğuruyor? Mevcut hükümetin, Tayyip Erdoğan yönetiminin itibarını sarsıyor. Çünkü silahlı uygulamalar devam edecek olursa buna silahla cevap veremediğiniz zaman Türkiye Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki iddiaları açısından çok müşkül durumlar ortaya çıkacaktır. Silahla mukabele ettiğiniz zaman da silahların hesabını yapmak gibi bir durum var. Doğu Akdeniz'de şöyle bir tehditle karşı karşıyayız. Bir kere noble Dina ve Nemesis tatbikatları yıllardan beri yapılıyor. Burada Amerika var, İsrail var donanmalarıyla, Amerika altıncı filosu ve donanmalarıyla var, İsrail var, Yunanistan var, Güney Kıbrıs var. Bu ciddi bir kuvvet tabii. Türkiye donanması güveniyoruz, evet, ama Türkiye donanmasının karşısında ciddi bir kuvvet. Şimdi buna Alman fırkateynleri falan Avrupa Birliği de dahil oluyor. Zaten Fransız donanması, Fransız gemileri Doğu Akdeniz'de seyrediyor ve burada Türkiye'ye karşı çok ciddi bir askeri birlik oluşturulmuş durumda ve seçilen isimler de çok dikkat çekici. Yani noble Dina Tevrat'tan alınan bir hikaye ve bir e, hikayesine girmeyeceğim, bir intikam hikayesi ve e, sonuç itibariyle orada e, senaryo şöyle yorumlanıyor. E, Abisi, e, tecavüze uğrayan Kıbrıs'ın abisi, abileri Amerika ve İsrail e, tecavüzün intikamını alıyor. Tevrat'taki hikayenin e, bugüne tercümesi aynen böyle. Öbür Nemesis tatbikatı da Yunan mitolojisinden yine intikam tanrıçasının adı verilmiş. Yani hep böyle Kıbrıs'ın intikamı odaklı e, tatbikatlar yapılıyor ve namlular Türkiye'ye dönük. Şimdi buna Fransız namlularını da ekliyoruz ve e, bizim Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta değil, e, Avrupa Birliği ile kıyıdaş olduğumuzu da e, buraya eklemek lazım. Avrupa Birliği de bunu böyle görüyor. Yani e, Doğu Akdeniz'deki e, denizler üzerindeki egemenlik, kıta sahanlığı, münhasır ekonomik bölge vesaire, bunların hepsi bizim Avrupa Birliği ile aynı zamanda anlaşmazlıklarımızı belirleyen sınırlar olarak kabul ediliyor. Biz ister kabul edelim etmeyelim, Yunanistan'la değil, burada Avrupa Birliği ile komşuyuz. Şimdi bu durumda Türkiye ile karşı tarafın arasında silahlar açısından bir dengeli durumdan kolay kolay bahsedilemez. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de bu dengeyi sağlamak gibi çok ciddi önünde bir görevi olduğunu tespit etmemiz lazım. Çünkü o denge sağlanmadığı zaman karşı taraf cüret bulacaktır. Yeni fırkateyn denemelerine girişecektir ve o boşluktan ilerlemeye çalışacaktır. Tabii bunun başka provokasyonlara da Amerika tarafından karar verildiği zaman yol açacağı da değerlendirilebilir. Yani Türkiye madem zayıf konumda burada, ondan sonra gerekirse iki tane torpil sallarım bir Türkiye'nin savaş gemisine veya bir ticaret gemisine veya başka provokasyonlar uygularım ve tabii Türkiye bunun altında kaldığı zaman bu olay Kıbrıs'tan içteki dengelere kadar uzayan sonuçlar doğurabilir. Peki Türkiye bu durumda mavi vatanını korumak ve Kıbrıs'taki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni korumak için neler yapabilir? Burada önümüze şu çıkıyor. Biraz evvel Yıldırım Gencer arkadaşımız da belirtti. Bütüncül, yani bütünsel bir cephe var. Yani bu Türkiye'ye tehditler yalnız Doğu Akdeniz'den yöneltilmiyor. Düne kadar Kafkaslar'da bir tehdit vardı. Yani orada bir cephe açtı. Çok Ermenistan açısından sonuçları belli ve çok mantıksız ama Amerika açısından baktığınız zaman Türkiye'yi sırtından da tehdit eden bir cephe açıldı ama orada mağlup oldular. Ama yine de orası bir cephedir. Şimdilik güvence altına alınmış bir cephedir. Tabii Karadeniz'de Türkiye'nin mavi vatanıyla ilgili orayı tabii Bizim Kemal Üçüncü hocamız çok iyi biliyor. O konularda bizi aydınlatacaktır. Ama şimdi bizim Batı Karadeniz'de bulduğumuz şeyler var, yataklar var, Mavi Vatanımızın zenginlikleri ve diğer Karadeniz'de de problemler var. Bu arada en önemlisi Ukrayna ile Amerika arasında Türkiye'nin Türk akımını, yani Rusya ile Türkiye'den geçerek Avrupa'ya giden Türk akımını engelleme anlaşmaları var. Bu bize Karadeniz'in de bir tehdit kaynağı olduğunu hatırlatabilir. Ama öte yandan Fırat'ın doğusu ve batısındaki Amerikan kuvvetleri ve orada P K K'ya açılan alanlar, oradan da bir tehdidin devam ettiğini görüyoruz. Doğu Akdeniz'de birleştirdiğimiz zaman dört tane önemli tehdit odağı tespit ediliyor. Şimdi burada biz tek tek her bir tehdit odağında çözüm üretmeye kalkarsak bu ciddi bir tavır olmuyor, akıllı bir tavır da olmuyor. Bütünsel bir cephe var. Neden? Çünkü bu tehditlerin hepsinin arkasında Amerika ve İsrail'i görüyoruz. Tabii her cephede, diyelim Kafkaslar'da buna Ermenistan piyonluk ediyor. Ukrayna Karadeniz'de bunun piyonu olarak gözüküyor. Adalar Denizi ve Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ı, Güney Kıbrıs'ı görüyoruz. Libya açıklarında, Libya'da Hafter'in arkasındaki kuvvetleri görüyoruz ki esas olarak o Amerika'dır. Fırat'ın doğusu ve batısında, batısında da Amerika ve İsrail var. İsrail'in Doğu Akdeniz'de e, Türkiye'nin karşısındaki silahlı güçler içinde yer aldığını da tespit ediyoruz. O zaman bizim e, bu e, dört e, cephede tek bir cephe olarak ele alarak bir e, çözüm, Türkiye'nin mavi vatanındaki ve e, vatanındaki, kara topraklarındaki e, güvenliğini sağlayacak, bağımsızlığını, başıdik yaşama ve ekonomisini geliştirme koşullarını sağlayacak bir toplu bütünsel çözüm üretmemiz lazım. İşte biz ona Akdeniz, Karadeniz Dostluk ve Barış Planı diyoruz. Bunu dört maddede ifade ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması burada merkezi olay. Çünkü oradaki durumumuzu tahkim etmek, uluslararası başka güçleri de Doğu Akdeniz'de yanımıza almak açısından hayati önemde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması. İkincisi Abhazya'nın tanınması. Abhazya'da biliyorsunuz Gürcistan'a karşı bir istiklal savaşı vererek ayrıldı. Abhazya'nın tanınması.
Üçüncüsü, Karabağ üzerindeki Ermeni işgaline son vermek için Türkiye ve Rusya'nın birlikte ağırlıklarını koymalarıydı. Orada olay çözüldü. Hakikaten Türkiye ve Rusya'nın Azerbaycan'ı desteklemeleriyle o sorun büyük ölçüde çözülmüş olarak görülüyor. Silahla kazanılmış bir mevzi. O çok çok önemli ve aynı zamanda bize bir ışık da tutuyor. Bir modelin kuvvetini ortaya koyuyor. Orada Rusya bizim yanımızda olduğu için o savaş kazanıldı. Yani Rusya ağırlığını Ermenistan'ın yanında koysaydı çok daha ciddi durumlarla karşılaşacaktık. Demek ki model bu. Türkiye-Rusya eksenli bir ittifak modeli. Zaten Cumhurbaşkanı da birkaç gün önce Bakü'de bunu altılı ittifak olarak ilan etti. Yani Türkiye, Rusya, İran, Gürcistan ve Ermenistan da katılırsa, Azerbaycan tabii ve Gürcistan, ondan sonra da isterse Ermenistan da katılabilir dediler. Görüldüğü gibi Gürcistan ve Ermenistan gibi Batı'nın etkili olduğu ülkeleri de kucağına alarak ve yanına çekerek, bir nevi arasında eriterek bir altılı ittifak önerisi de cephelerin bütüncül olarak ele alınmaya başlandığını gösteren çok önemli bir gelişme. Fırat'ın doğusu ve kuzeyinde de ve Libya'da da Türkiye-Rusya işbirliğine dair işaretler gelişmeye başladı. Hem bizim Cumhurbaşkanımız bunu ifade etti. Yani biz bu Kafkaslar'daki işbirliğini Fırat'ın doğusu ve batısına ve aynı zamanda Libya'ya da <clears throat> taşımak istiyoruz diye ifade etti. Suriye'yi de isim olarak zikretti. <clears throat> Bu da bütünsel bir siyasete doğru tabii Türkiye'nin yönelmekte olduğunu, daha doğrusu hayatın ve şartların özellikle Doğu Akdeniz'deki ciddi tehdidin Türkiye'yi buna yönelttiğini gösteriyor. Yani bizim için Sayın Osman Paksüt de bunu çok çok ifade eder özel görüşmelerimizde. Rusya'nın yanımızda olması tayin edici önemde. Mesela Mısır, evet onunla da ilişkilerimizi kurmalıyız. Suriye ile Suriye'nin bütünlüğü için beraber olmalıyız. Çok çok önemli. Aynı zamanda P K K'yı bitirmek açısından da Suriye ile ilişkiler çok önemli. Fakat Doğu Akdeniz'de soru şudur: kaç fırkateyni var, kaç muhribi var, kaç tane uçak gemisi var, kaç tane denizaltısı var? Yani onun için Doğu Akdeniz'deki tehdidi göğüsleyecek kuvvetler biraz dünya ölçeğinde kuvvetler olması gerekiyor.
E, devam ediyorum. İşte Kıbrıs'ın tanınması, e, Kafkaslar'da işgale son verilmesi, e, Kırım'ın Rusya Federasyonu toprağı olduğunun e, Türkiye tarafından kabul edilmesi, bu da çok çok önemli. E, çünkü sonuç itibariyle orada Amerika ile Rusya arasında bir e, rekabet ve e, hesaplaşma var. Ukrayna orada Amerika'nın e, güdümünde olan bir ülke olarak devreye giriyor. Kırım Türklerine baktığımız zaman Rusya Federasyonu içinde olmak istiyorlar. Çünkü e, Ukrayna küçük bir devlet. Rusya Federasyonu ise e, imparatorluk geleneği olan ve Sovyet geleneği olan halklara e, daha fazla müsamaha ve hak veren bir gelenekten geliyor. Bu çok önemli. Bir de daha önemlisi bütün Türk ve Tatarlar ve Müslümanlar Ukrayna'da değil, Rusya Federasyonu'nda toplanmış durumda. Orada nüfusun çok önemli bir kısmı e, Türk ve Müslüman ve o Müslüman nüfus Rusya'da önemli bir ağırlık oluşturuyor. O bakımdan da Kırım'daki Türkler biz e, Rusya Federasyonu'nda olmak istiyoruz diyorlar. Dolayısıyla bu dört maddelik pro- program bir model oluşturdu. Bu modelin aslında başarıları var. Yani son başarısı diyelim Kafkaslar'da Ermenistan'ın işgaline son verilmesiyle e, sahnelendi. Ama ondan önce de hatırlayalım, iki bin on yedi yılı sonbaharında Barzani güya referandumda Kürdistan ilan edecekti. Arkasında Amerika ve İsrail vardı. Ama Türkiye, Irak, İran, Suriye ve Rusya'nın da katılımıyla bölge ülkeleri silah göstererek o planı bozdular. Bu da e, başarı e, modeline çok önemli bir başlangıç ve katkı. Arkasından Astana süreci, e, Suriye'nin kuzeyi ve Irak'ın kuzeyinde bütün dengeleri değiştirdi. Türkiye, Rusya, İran. Şimdi sonuç şöyle, toplam olarak baktığımız zaman bu Türkiye-Rusya ekseni ve İran da tabii bu eksende. Bunların yanına Suriye'yi, Irak'ı, Libya'yı, e, hatta Lübnan'ı, Azerbaycan'ı koyduğumuz zaman bir bölge ittifakı oluşuyor. Ve bu bölge ittifakı da sonuç itibariyle bölgedeki sorunları çözecek kuvveti meydana getiriyor ve bir model oluşturuyor ve bu modelde uygulanmış bir model, başarıları olan bir model, çözümün burada olduğunu tespit edebiliriz. Yani son cümlelerim şunlar: Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Türkiye Hükümeti, Sayın Tayyip Erdoğan yönetimi bir bütünsel strateji kurmak durumunda. Parça parça ve anlaşmazlıkların her birinde ayrı konumlanmalar zaten mantıklı değil. Yani diyelim Karadeniz'de biz Amerika ile ve Ukrayna ile birlikte Rusya'ya cephe alacağız. Efendim Kafkaslar'da Rusya ile birlikte Azerbaycan topraklarını kurtaracağız. Arkadan e, Akdeniz'e geldiğimiz zaman Amerika-İsrail eksenli tehditleri diyelim Rusya'yı işe katarak çözmeye çalışacağız. Karma çorma bir şey. Yani dünyada böyle bir mevzilenme yok. Burada şununla beraber, orada bununla beraber maalesef bu tür sözler söyleniyor. Bunlar doğru değil. E, bu, bu, bu bütünsel strateji önemli mesele. İkincisi e, şu, e, son zamanlarda böyle televizyonlarda da görülüyor. Sayın Koramiralimiz de katıldılar. Onu da saygıyla selamlıyorum. Sayın Kadir, Kadir Sağdıç komutanımızı. İkinci önemli konu, bakın televizyon programlarında ve köşe yazılarında çok söylenen bir söz var. Masa, masa, masa. Hep böyle bir masa lafıdır gidiyor. Halbuki sorunlar silahla çözülüyor. Masada da tescil ediliyor. Yani dünyada masada kurtarılmış bir vatan yok. Dünyada masada kazanılmış bir istiklal savaşı yok. Ondan sonra ama e, müzakere ve masa söylemi bugün çok yaygın. Bence bu Atlantik'ten gelen bir söylem. Yani e, silahın önemini kavratmayan. Oysa dünyaya bakıyoruz, öyle savaşlar mavaşlar bitti gibi söylemler bir tekerleme düzeyinde. E, silahlanmalar var. İşte Doğu Akdeniz'de biraz evvel söyledik, Türkiye'ye yönelik e, namluların e, Türkiye'ye çevrildiği askeri tehditler var. E, daha dün e, Azerbaycan'da sorun silahla çözüldü. E, bakıyoruz Irak'ta bir buçuk milyon insan tifodan ölmedi. Orada büyükelçiydi zaten. Bizden çok daha iyi bilir e, e, Sayın Osman Paksüt. E, Suriye'de de yüz binlerce insan e, koleradan veya tifüsten ölmedi. Şu anda Libya'da ölenler de salgın hastalıktan ölmüyorlar. Yani savaş hala dünyada sorunları çözen bir gerçeklik ve e, o silahtan vazgeçmeyen emperyalist iddialar var dünyanın, insanlığın karşısında. Bu durumda hazır ol cenge, eğer istersen sulhu selamet, yani barışı koruyan da silahtır. E, Türkiye Doğu Akdeniz'de silahlı bir denge yaratırsa barışı koruyabilir veya kendisine yönelik tecavüzleri def edebilir. Onun için bu masa masa edebiyatını da çok dikkatle incelememiz ve hesaba katmamız lazım. Bunun da bizim bu süreçlere bilinçli bir şekilde ve askeri gücümüzü kuvvetlendirerek karşı koyma irademizi kıran bir tarafı olduğunu görüyoruz. İşte bugün de mecliste masayı gördük. Masalar teröristler tarafından, P K K teröristleri tarafından yumruklandı. Demek ki masa yumruklanmak için varmış veya masa bir mobilya değilmiş. Silahla kazanılan zaferlerin üstünde imzalandığı bir tahta parçasıymış. Buna da dikkati çekmek istiyorum. Bu toplantı dolayısıyla tekrar e, Sayın e, Koramiral Kadir Sağdıç'ı, Osman Paksüt Büyükelçimizi ve e, Sayın Hocamız Kemal Üçüncü'yü ve siz değerli genç arkadaşları selamlayarak, saygılarımı sunarak sözlerime son veriyorum.